Bu hafta yoğunlaşmaya başlayacak Amerika bilanço açıklamaları öncesinde endeksler yatay eksi kapanış yaptı. Bugün J P Morgan üçüncü çeyrek bilançosunu açıklayacak. Perşembe günü ise Bank of America, Morgan Stanley, Citi ve Wells Fargo bilanço açıklamaları öne çıkıyor. F O M C komitesinde oy hakkı bulunan Atlanta Fed Başkanı Bostic, fiyat baskısının birkaç kalemin ötesinde farklı kalemlere de yansımaya başladığını, enflasyondaki geçiciliğin karar vericilerin beklentilerinden daha uzun sürdüğünü ve geçici enflasyon ifadesinin tehlikeli bir ifade olduğunu söyledi. Uzun vadeli enflasyon beklentilerinin ise henüz tehlikeli seviyelerde olmadığını ancak dikkatlice takip ettiklerini de ifadesine ekledi. Amerika ekonomisinin beklentisinin üzerinde büyüme ve istihdamda toparlanma gösterdiğini belirten Bostic, F O M C nokta grafiğinde beklentisini bu yönde değiştirdiğini ancak faiz artışının bir yıldan daha yakın zamanda olmasını beklemediğini belirtti. Bir diğer Fed Başkanı Clarida da tahvil alım programının azaltılmaya başlaması için fiyat istikrarı hedefinde ilerlemenin fazlasıyla kaydedildiğini, istihdam hedefinin de neredeyse yakalandığını belirtti. Diğer yandan I M F altı aylık finansal istikrar raporunda hisse ve konut fiyatlarında ani ve ciddi düşüşler yaşanması riskinin altını çizdi. Amerika endekslerinde işlem hacimleri son bir ayın ortalamasının yüzde sekiz ila yüzde iki altında kaldı. Dow Jones endeksi yüzde sıfır nokta üç değer kaybıyla otuz dört bin üç yüz yetmiş sekiz seviyesinde kapanış yaparken, keyfi tüketim, finansallar ve enerjide yatay artı kapanışlar kaydedildi. Sağlık sektörü ve endüstriyeller yüzde bir civarında satış gördü. Ham madde sektöründeki satış da yüzde sıfır nokta sekizi buldu. yüzde sıfır nokta iki değer kaybıyla dört bin üç yüz elli seviyesinde kapanış yapan S and P beş yüz endeksi, dört bin üç yüz altmış iki seviyesindeki yüz günlük hareketli ortalama desteğinin altına sarktı. Endeksteki on bir sektörden beşi günü primli kapattı. Gayrimenkul yüzde bir nokta üç, keyfi tüketim yüzde sıfır nokta yedi primlendi. Komünikasyon yüzde bir gerileyerek en fazla satış gören sektör oldu. Onu yüzde sıfır nokta beş değer kaybıyla teknoloji ve sağlık sektörleri izledi. Avrupa endekslerinde de satıcılı kapanışlar yapıldı. DAX yüzde sıfır nokta üç değer kaybıyla on beş bin yüz kırk yedi seviyesinde dünü sonlandırdı. Gün içinde en düşük on beş bin on iki seviyesi test edildi ve endeksin iki yüz günlük hareketli ortalama desteğine tutunduğu görüldü. Altyapı yüzde sıfır nokta sekiz, gayrimenkul yüzde sıfır nokta bir primlendi. Diğer sektörler ise eksi bölgede kapanış yaptı. Komünikasyon yüzde iki, temel tüketim yüzde bir geriledi. F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta iki değer kaybıyla yedi bin yüz otuz seviyesinde kapanış yaptı. Gün içinde elli ve yüz günlük hareketli ortalama destekleri test edilse de kapanış bu seviyelerin üzerinde yapıldı. Gayrimenkul yaklaşık yüzde bir primle en iyi performans gösteren sektör oldu. Altyapı yüzde sıfır nokta yedi primlendi. Keyfi tüketimdeki satış yüzde sıfır nokta sekiz, ham maddedeki satışsa yüzde sıfır nokta yedi seviyesini buldu. Kakaran kırk endeksi yüzde sıfır nokta üç değer kaybıyla altı bin beş yüz kırk sekiz seviyesinde kapanırken elli ve yüz günlük ortalamalarının altında kalmaya devam etti. Bugün Amerika tarafında haftalık mortgage başvuruları açıklanacak. Asıl önemli veri ise bugün Türkiye saatiyle on beş otuzda açıklanacak Eylül tüfe verisi olacak. Ayrıca akşam yirmi birde Eylül F E D toplantısının tutanakları açıklanacak. Dolar endeksi Asya seansını satıcılı geçirdikten sonra Amerika seansında gösterdiği güçlü performansın ardından pozitif kapanış gerçekleştirdi. Tapering, Faiz artışı beklentileri ve artan emtia fiyatlarının gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde yarattığı baskı dolara talebi desteklerken, açıklanan verilerde enflasyonu öne çıkaran detaylar faiz beklentilerini yukarı çekerek dolarda alıma etki ediyor. New York Fed'in araştırmasında tüketicilerin enflasyon beklentileri yeni zirve yaparken, Atlanta Fed Başkanı Bostic'in de enflasyonun tahmin ettiklerinden daha uzun süre devam edeceğini belirtmesi dolar talebini yine öne çıkardı. Seansı doksan dört beş yüzle gün içi zirvelerde noktalayan dolar, G on para birimlerine karşı daha dengeli bir seyir izlese de Euro ve Yen'de öne çıkan zayıflık sonucu hafif kazanımlarla ilerlemeyi sürdürüyor. Güçlü dolar ve yükselen Amerikan tahvil getirileri altın fiyatlarını baskılarken daha çok I M özelinde ekonomik büyümenin yavaşlamasına dair beklentiler ve Çin tarafında hükümetin regülasyon adımları gibi nedenler fiyatları destekliyor. Ay başından bu yana daha çok bin yedi yüz elli dolar ila bin yedi yüz yetmiş dolar bandında işlem gören altın, dün bir kez daha direnç noktasından satış görürken kapanışı bin yedi yüz altmış dolar seviyesinden gerçekleştirdi. Pazartesi günü tatil nedeniyle işleme kapalı olan Amerika hazine tahvilleri gün ortasına kadar yatay seyir izledi. Amerika seansında ibre biraz daha alıma dönerken on yıllıklarda kapanış üç baz puan düşüşle yüzde bir nokta elli sekiz seviyesinden gerçekleşti. Yapılan otuz sekiz milyarlık on yıl vadeli hazine ihracına talep yine oldukça kuvvetli olurken, geçtiğimiz ay yapılan ihraca göre yirmi altı baz puan yukarıdan borçlanma sağlandı. Türk Hazine Euro tahvilleri Türk lirasında izlenen zayıf seyir sonucu yine düşüşle açıldı. Getiri eğrisi genelinde dört ila sekiz baz puan aralığında genişleme olurken beş yıllık C D S dört yüz elli seviyesinin üzerine çıktı. Yine lokal ilgisiyle beş ila on yıl bölgesinde alımlar destek yaratırken kapanış öncesinde yön tekrar satışa döndü. beş ve on yıl vadeler sırasıyla yüzde beş nokta altmış ve yüzde altı nokta seksen seviyelerinde kapanış gerçekleştirdi. Şirket kıymetlerinde hafif değer kaybı yaşandı. Lokallerin yine kısa tarafta alım ilgisi bu tarafı güçlü tutmaya devam etti. Daha uzun vadeli senior kıymetlerde ise öne çıkan arz fiyatları baskıladı. Sermaye benzeri kıymetlerse zayıf likiditenin etkisiyle cumadan bu yana yatay seyir izlemeye devam etti. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.